Merhaba arkadaşlar, ben Zafer Hoca. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Birinci testimizde tam sayıları çözmüştük. Bu testimizde de tam sayı problemlerini çözeceğiz. Videoya başlamadan arkadaşlar kanalıma destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olarak, yorum yazarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Öyleyse birinci problemimize başlıyoruz. Evet, sorumuzu okuyalım. 95 lira borcu olan Sinan 27 lira daha borç alıyor. Daha sonra borcunun 55 lirasını ödüyor. Son olarak borcunun 32 lirasını daha ödediğine göre Sinan'ın kalan borcu kaç liradır? Bu tür sorularda arkadaşlar borçları hep eksi düşünmelisiniz. Burada ödenen bir kısım vardı. Onu da artı düşünmelisiniz. 95 lira borcumuz varsa öncelikle Sinan'ın bir eksi 95 lirası var gibi düşüneceğiz. Daha sonra 27 lira daha borç alıyor. Öyleyse bir üzerine eksi 27 daha ekledik. Çünkü bu da borç. Daha sonra bu borcun 55 lirasını ödedi. O yüzden bu 55'i artı 55 alıyoruz. 55 lirasını ödedi. Yani borcu azaldı. Daha sonra borcun 32 lirasını daha ödemiş. Öyleyse bir artı 32 daha ekledik bunun üzerine. Bakalım borçlar toplamda ne yapıyor? Ödemeler toplamda ne yapıyor? Eksileri kendi arasında toplarsak 95 ile 27'yi topladık. 122 lira toplamda borcumuz var. Ödemeleri toplayalım artıları kendi arasında. Bu da toplamda 87 lira ödemişiz. Bu durumda arkadaşlar bu ikisini toplarken ikisi zıt işaretli olduğu için birbirlerinden çıkartırız. 122'den 87'yi çıkarttık. 35 çıktı. Tabii ki işaret olarak eksi 122 daha büyük olduğu için mutlak değerce bunun işaretini alırız. Yani toplamda bizim sonuç eksi 35 çıktığı için 35 lira borcu olduğunu anlıyoruz. Cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim arkadaşlar ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bir şehirde sabah sıcaklık eksi 3 santigrat derece olarak ölçülmüş. Öğlen sıcaklığının önceki ölçüme göre 9 santigrat derece arttığını, akşam ise bir önceki ölçüme göre 10 santigrat derece azaldığı görülmüş. Bu tür sorularda da arkadaşlar artış olursa artı, azalış olursa eksi düşünmeliyiz. Hemen çözelim o zaman. İlk sıcaklığımız eksi 3. Bunu bir yazalım bakalım. Daha sonra artı 9 derece arttığına göre bunun üzerine bir artı 9 ekliyoruz. Daha sonra sıcaklık 10 derece azaldığı için bir de üzerine eksi 10 ekliyoruz. Artışları artı, azalışları da eksiyle gösterdik. Yine önce eksileri kendi arasında toplarsam eksi 3 ve eksi 10 toplanır. Eksi 13 olur. Aynı işaretli olduğu zaman topluyorduk. Üzerine de artı 9 ekleyeceğim. Şimdi ikisi zıt işaretli olduğu için birbirlerinden çıkartırım 4. Mutlak derece büyük olan 13'ün işaretini alırım. Demek ki son durumda ölçülen sıcaklık eksi 4 derece olmalıymış. Geçelim arkadaşlar 3. sorumuza. 3. sorumuzda deniz seviyesine göre 11 metre derinlikte bulunan bir dalgıç önce 5 metre yukarıya sonra da 2 metre aşağıya dalıyor. Buna göre dalgıcın son durumda deniz seviyesine göre konumunu veren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Bu türlü sorularda arkadaşlar deniz seviyesini mutlaka 0 kabul etmelisiniz.
Daha sonra deniz seviyesinin üst taraflarını pozitif, deniz seviyesinin alt taraflarını da negatif olarak kabul etmelisiniz. Veya yukarı çıkarsak artı, aşağı inersek eksi olarak düşünmeniz gerekiyor. Şimdi o zaman ilk olarak deniz seviyesinin 11 metre altındaysa birinci sayımız eksi 11 olmalı. Bakıyoruz, bu 3 şık doğru ama C şıkkı yanlış. C şıkkı ne dedik? Daha sonra 5 metre yukarı çıktığına göre yukarıyı artı alıyorduk değil mi? O zaman artı 5 eklenmeli. Eksi 11'in üzerine burada var, burada var ama B şıkkı da elendi. Bu da gitti. Son olarak arkadaşlar 2 metre aşağı gittiğimize göre aşağı gidenleri eksi alıyorduk. Öyleyse bir de üzerine eksi 2 eklemeliyiz. Görüyorsunuz o da A şıkkında var. Cevabımız A olmalı. D şıkkında eksi 2 olduğu için bu da elendi. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bir odadaki termometrede sıcaklık 28 dereceyi göstermekteyken odanın sıcaklığını dakikada 4 derece düşürebilen bir klima açılıyor. 8 dakika sonra odanın sıcaklığı kaç derece olur? Güzel bir soru. Dakikada 4 derece düşüyorsa 8 dakikada ne kadar düşer? Bir de burada arkadaşlar sıcaklık artıyorsa artı, azalıyorsa eksi gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla dakikada 4 derece azalıyorsa ben bunu eksi 4 diye düşünüyorum ve 8 dakika sonra bakalım ne kadar azalacak? 32 derece azalacağını görüyorum. Peki sıcaklığımız 28'di. 28'in üzerine eksi 32 derece eklersek, tabi bunlar zıt işaretli oldukları için çıkartılır 4 olur. İşaret olarak da mutlak derece büyük olan eksi 32 olduğu için son durumdaki sıcaklığımız eksi 4 santigrat derece olmalı. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda 20 soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her soru için artı 5 puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için eksi 3 puan almaktadır. Bu testin tamamını cevaplayan bir öğrenci 14 soruyu doğru cevapladığına göre kaç puan almıştır? Arkadaşlar burada bütün soruları cevapladığı çok önemli bir bilgi. Bütün soruları cevapladıysa ve 14 tane soruyu doğru cevaplamışsa o zaman geriye kalan 6 tane soruyu da yanlış cevaplamıştır. Bunu hemen buradan tespit etmeniz gerekiyor. Tüm soruları cevaplamış çünkü. Ve doğrular için artı 5 puan kazanıyormuş. Bunu artı 5 ile çarpacağım. Yanlışlar için de eksi 3 puan kazanıyormuş. 14 tane artı 5 puan artı 70 puan yapacak. 6 tane eksi 3 puan artı ile eksinin çarpımı biliyorsunuz eksi yapar. 6 tane 3 18 yapar. Demek ki eksi 18 puan kazandı. 70 puan artı da eksi puan 18 puan eksi de ikisini toplarsak zıt işaretli oldukları için birbirlerinden çıkartılır. Ve mutlak değerce büyük olan 70'in işareti alınır. Öyleyse son durumdaki puanımız 52 olmalı. Geçelim 6. sorumuza. Yukarıda bir apartman asansör kabinindeki tuşlar verilmiştir. Bu apartmanda Eylül Zeynep'ten 5 kat aşağıda, Hayat ise Zeynep'ten 6 kat yukarıda. Şu cümlenin altını çizelim. Eylül Zeynep'ten 5 kat aşağıda, Hayat ise Zeynep'ten 6 kat yukarıda oturmaktaymış. Eylül, Zeynep ve Hayat asansöre birlikte binmiş ve oturdukları katlara gitmek için tuşlara basmışlardır. Buna göre Eylül, Hayat ve Zeynep'in bastıkları tuşlar hangi seçenekte doğru verilmiştir?
Şimdi o zaman arkadaşlar Eylül Zeynep'ten 5 kat aşağıda, Hayat ise Zeynep'ten 6 kat yukarıdaysa bu cümleden biz Zeynep'in ortada bir yerde olduğunu anlıyoruz değil mi? Şöyle yapalım. Zeynep ortada. Eylül de bundan 5 kat aşağıda. Bundan 5 kat aşağı doğru inelim. 5 kat aşağı indiğimizde Eylül varmış değil mi? Onu da yazdık. Daha sonra Hayat ise Zeynep'ten 6 kat yukarıda. Bundan 6 kat yukarıda da Hayat varmış. Tablomuzu bir önce çizdik. Mutlaka matematik sorularını böyle yazarak çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bakın Eylül ile Hayat arasında toplam kaç kat olmuş oluyor? Bu bundan 5 kat yukarıda. Bir de bundan 6 kat yukarıda olan birisi var. Dolayısıyla arada bir 11 kat falan olmuş oluyor değil mi? O da bakıyorum şimdi bu tuşlara baktığımda 11 kat 0 ile 10 arasında bile yok. Ama eksi 1 ile 10. Kat arasında 11 kat var. Demek ki şöyle düşünsem, Eylül eksi 1. katta olduğunu düşünsem, üzerine 5 eklesem 5 kat yukarısında kim var diye. Bunun üzerine artı 5 ekliyorum yukarı gittiği için. O da 4. katta olmuş oluyor Zeynep. Zeynep'e de artı 4 desek. Sonra bunun üzerine de 6 kat yukarı gitsek. Artı 4'ün üzerine de 6 kat eklesek artı 10'u bize veriyor. Buradan Hayat'ın 10. katta olduğunu bulabiliyoruz. Ama arkadaşlar mesela diyelim ki Eylül'ün 0. katta olduğunu düşünseydik. Üzerine 5 eklediğimizde Zeynep 5. katta olurdu. Onun da üzerine 6 eklediğimizde Hayat 11. katta olurdu. Ama asansörün tuşlarından bu apartmanın 11 katlı olmadığını anlıyoruz zaten. Dolayısıyla arada 11 fark olduğu için asansörün tuşlarına baktığımızda arada 11 kat olan sadece 10 ve eksi 1 var. O yüzden katları bu şekilde söylemeliyiz. Eylül eksi 1, Zeynep 4, Hayat 10. Şimdi hemen şıklara bakalım. Eylül eksi 1, Zeynep 4, Hayat'ın 10 olduğu cevabımız A seçeneğinde mevcut. Geçelim sıradaki sorumuza. Evet, 7. sorumuzda aşağıda bir iş yerindeki doğalgaz kombisinin 3 farklı kademesi ve bu kademelerin 1 saatte harcadıkları gaz miktarları verilmiş. 1 saatte 2 metreküp düşük seviyede, orta seviyede 1 saatte 3 metreküp, tamam, yüksek seviyede de 1 saatte 5 metreküp gaz harcanıyormuş. Aynı gün içerisinde kombi saat 9'da 3. kademede çalıştırılmaya başlanmış. Saat 12'de 1. kademeye alınmış. Burada duralım. Peki 9'dan 12'ye kadar kaç saat çalıştı bu kombi? 10, 11, 12, 3 saat çalıştı. 3. kademede 3 saat çalıştı. O zaman buraya hemen 3 saati ben not alıyorum. Sonra okumaya devam ediyorum. Saat 12'de 1. kademeye aldık biz bunu. Ve bu şekilde düşürülmüş ve saat 18'de kapatılmış. Peki 1. kademede kaç saat çalıştı? 12'den 18'e kadar 6 saat çalışmış oldu değil mi? 18'den 12 çıkartırsak 1. kademedeki çalıştığı süreye de 6 saat diyoruz. Sonra kombi kapatılmış. Okumaya devam edelim. İş yerindeki doğalgaz sayacı saat 9'da 50 metreküp olduğunu gösterdiğine göre bu sayaç saat 18'de kaç metreküp gaz olduğunu gösterir? Önce o zaman harcama miktarlarını bulalım. Bu kombi saat 9'da açılmıştı. 3 saat 3. kademede çalıştırılmıştı. 1 saatte 5 metreküp harcarsa 3 saatte 15 metreküp gaz harcar. Peki sonra birinci kademeye aldık. 6 saatte böyle çalıştı. 1 saatte 2 metreküp harcarsa 6 saatte 12 metreküp harcar. O zaman toplam 9'dan 18'e kadar 27 metreküp gaz harcandı. Peki 50 metreküp ilk başta vardı. Bu 50 metreküpün 27 metreküpünü harcarsak geriye arkadaşlar 23 metreküp olur, kalır. Cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim 8. sorumuza. Sorumuzda Kaan ve Doruk hava sıcaklığını tahmin etmeye çalışıyorlar. Termometreye baktıklarında gerçek sıcaklığın Kaan'ın tahmininden 3 derece yüksek, Doruk'un tahmininden ise 1 derece düşük olduğunu görüyorlar. Kaan'ın tahmini eksi 8 derece olduğuna göre Doruk'un tahmini nedir? Şimdi arkadaşlar bir tane burada Kaan'ın tahmini var. Sonra bir tane de gerçek bir sıcaklığımız var. Gerçek sıcaklığın ne olduğunu bilmiyoruz. Bir de arkadaşlar Doruk'un tahmini var. Şimdi Kaan'ın tahmini eksi 8'miş. Onu altına yazdım. Peki Kaan'ın tahmini gerçek tahmininden nasıl bir ilişkiliymiş? Gerçek sıcaklığın Kaan'ın tahmininden 3 derece yüksek olduğunu biliyormuşuz. O zaman Kaan'ın tahmininden 3 derece yükseklik sıcaklığı bulabilmek için üzerine artı 3 ekliyorum. İkisi zıt işaretli oldukları için çıkarttık ve 8 mutlak derece daha büyük olduğu için 8'in işaretini aldık. Demek ki gerçek sıcaklık eksi 5 dereceymiş. Sonra şu cümleyi tekrar okuyoruz. Gerçek sıcaklığın Doruk'un tahmininden ise 1 derece düşük olduğunu görüyorlar. Gerçek sıcaklık Doruk'un tahmininden 1 derece düşükse Doruk'un tahminine gidebilmek için bunu 1 derece artırmamız gerekir. Ki Doruk'un tahmininden 1 derece düşük olsun gerçek sıcaklık. Eksi 5'i 1 derece artırırsak arkadaşlar bize eksi 4'ü verir. Öyleyse cevabımız eksi 4 derece olmalı Doruk'un tahmini. Geçelim 9. sorumuza. 9. sorumuzda aşağıda 3 farklı ilde aynı gün içinde ölçülen en düşük ve en yüksek hava sıcaklıkları verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabii ki şıkları okuyup hangisi doğru hangisi yanlış ona karar vereceğiz. A şıkkında Ağrı'da ölçülen en yüksek sıcaklık neresi bakıyorum? Şurası. Trabzon'da ölçülen en düşük sıcaklıktan, yani neresi şuradan 4 derece fazladır diyor. Bakalım ikisini birbirinden çıkartırsak 4 derece verecek mi? Eksi 1'den eksi 5'i çıkartalım bakalım ne kadar fazlaymış. İkisi arasındaki farkı bulmak için tabii ki çıkarma yapmamız gerekiyor. Büyük olandan küçük olanı çıkarttım. İki tane eksi yan yana geldiği için burayı toplamaya dönüştürürken ikisini de artı yapıyorduk. Zıt işaretli oldukları için birbirinden çıkartılır ve mutlak derece büyük olan 5'in işareti alınır. Artı 4, öyleyse A şıkkı doğru. Gelelim B şıkkına. Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık. Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık arkadaşlar eksi 13.
Ve Trabzon'da ölçülen en yüksek sıcaklık Trabzon'da artı 2. Bu bundan 11 azmış demiş. Yani aradaki farkın 11 olduğunu söylemiş. Bakalım. Artı 2'den çıkartalım eksi 13'ü. Aradaki farkı bulalım. İki tane eksi yan yana geldiği için burayı toplamaya dönüştürüyorum. İkisini de artı yaptım ve ikisi toplanır. Aradaki fark 15 dereceymiş arkadaşlar. Demek ki B şıkkı yanlış. Hadi yine de C'ye de bakalım. Ağrı'da ölçülen en düşük sıcaklık eksi 17 ile en yüksek sıcaklık eksi 1 arasındaki farkı bulmak için eksi 1'den eksi 17'yi çıkartıyorum, büyük olandan küçük olanı. İki tane eksi yan yana geldiği için buraları artı yaptım. Zıt işaretli oldukları için birbirlerinden çıkartıp mutlak derece büyük olan işaretini aldım. Öyleyse doğru. Trabzon'da ölçülen en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri arasında 7 derecelik fark var. Trabzon'da arkadaşlar en büyük artı 2 derece var. En düşük eksi 5. İkisi arasındaki farkı bulmak için mutlaka birbirinden çıkartıyorsunuz. İki tane eksi yan yana geldi. Çıkarmayı toplamaya dönüştürdük. Öyleyse artı 7 olmalı. Bu da doğru. Cevabımız B olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. Bir matematik öğretmeni öğrencilerden günlük 50'şer soru çözmelerini ve her gün için yaptıkları çizelgenin üzerine kaç soru fazla ya da eksik çözdüklerini yazmalarını istiyor. Örnekler çok önemli soruyu anlamadıysanız eğer. Örneğin 55 soru çözülen gün, şimdi öğretmen 50 soru istemişti ya, bu 5 soru fazla çözmüş öğretmenden, o yüzden artı 5 yazıyormuş. 40 soru çözmüşse eğer, öğretmenin verdiği hedeften 10 soru eksik çözdüğü için eksi 10 yazıyormuş. Adanın pazar günü hariç bir hafta içinde çözdüğü soru sayılarını gösteren çizelge aşağıda verilmiştir. Ada çizelgede verilen hafta için toplamda öğretmenlerin istediği sayıda soru çözdüğüne göre pazar günü kaç soru çözmüştür? Şimdi kolay bir soru arkadaşlar, soruyu anlarsak eğer. Şöyle yapacaksınız. Pazartesi 7 eksik çözmüş. Çarşamba 4 eksik çözmüş. Perşembe 5 eksik. Cumartesi 5 eksik. Önce bunların hepsini bir toplayalım. Yani ne kadar eksik soru çözmüş? Eksileri kendi arasında toplarsak eksi 10, eksi 14 ve eksi 21. Toplamda 21 soru eksiği var. Bir de fazlalıklara bakalım. Ne kadar fazla çözmüş? 8 ile 11'i topladık. 19'da fazlalığı var. Öyleyse bu artı 19'da eksi 21'i toplarsak sonuçta arkadaşlar birbirlerinden çıkartılır ve mutlak değerce büyük olan eksi 21'in işareti alınır. Demek ki sonuçta iki tane eksiği var. Pazar günü arkadaşlar demek ki bu eksiği kapatmış ve bir de pazar günü çözmesi gereken 50 soruyu da çözmüş. Yani buradaki eksiği kapatmak için 2 soru çözmüş. Bir de pazar günü normalde çözmesi gereken 50 soru var. Öyleyse 52 soru çözmüş ki bu bir haftada öğretmenlerin istediği tam soru sayısına ulaşmış olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Instagram'dan takip etmek isteyenler için buraya adresimi bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.